Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Festival TV Banaz'da. Banaz olunca da programımızın vazgeçilmezi Akın Yeniçeli olmazsa olmaz tabii ki. Bu sefer programımızın başlangıcını Banaz'ın muhteşem yaylaları ve doğal güzellikleri, misafirperver insanların yaşadığı Çorum Köyü'nden başlayacağız. Ve ilk olarak da programımızın vazgeçilmezi Akın Yeniçeli'nin evine ziyaret edelim istedik. Ve arkamda gördüğünüz ev koşan adam Akın Yeniçeli'ye ait. Gelin bakalım Akın Yeniçeli'nin hayatı nasıl, nasıl gidiyor birlikte izleyelim. Ahşap evler, dokular. Akın Bey!
Buyur abi.
Burada mısın?
hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Sağ ol abi. Sağ olasın.
Kardeşim benim.
Sağ olasın Doğukan abi. Hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk. Öncelikle zaten beraberiz. Festival TV'de artık Akın Yeniçeli, Doğukan Alsay.
Evet.
O koşan, ben coşturan olarak birlikte yayınlarımızı yapıyoruz. Bu hafta Banaz'dayız. Ve istedik ki yayınımıza ilk olarak senin evden başlayalım.
Sağ ol abi. Aslında Corum köyündeniz. Uşak Banaz Corum köyünden. Özellikle sana ve tüm ekibine abi çok teşekkür ederiz. Bunun için Festival TV'ye ayrı teşekkür ederiz. İnşallah elimizden geldiği kadar köyümüzü, ilimizi, ilçemizi en iyi şekilde temsil etmeye, Banaz'ımızı, Uşağımızı her zaman temsil edip tanıtmaya devam edeceğiz.
Banaz'ımızı en güzel şekilde tanıtacağız. Orada bir beyefendi var. Abim mi?
Babam. Babam da evet. O Türkiye'nin merak ettiği koşucu babam.
Maşallah ya. Tabii Akın'ın çok ilginç bir hayat hikayesi var. Bu hikayede onlarca başarı, aynı zamanda bir sevgi, sempati, doğallık var. Herkesin merak ettiği Akın Yeniçeli'nin babası Şakir Yeniçeli. 69 yaşında ama 18'lik bir delikanlı ve şu an maratonlar koşuyor. Evet. Efendim ben duydum, şok oldum. Tam 175 kilometre maratona katıldı.
174.
174 kilometre.
Evet.
Yani nasıl oldu? Akın'ı biliyoruz koşarken. Onun hikayesini dinledik, dinleyeceğiz, anlatacağız. Siz nasıl, ne zaman başladınız maraton koşularına?
Şimdi oğlum bu işe iştirak ettikten sonra ben kendi kendime duygulandım. Ve duygulandıktan sonra dedim ya oğlumla beraber dedim ya ben de koşayım.
Hı hı.
Ve onunla beraber bu dedim benim kendi oğlum, bu dedim bu benden olmaz.
Ha, onunla beraber.
Ben neden koşmayayım dedim.
Hı hı.
Ve bununla beraber İzmir Kubilay koşusuna gittim.
Bravo. <laughs> Evet.
Akın'la beraber ve gittim yarışı tamamladım, madalyamı aldım.
Hı hı. Kaç kilometreydi o koşu?
Oradan geldikten sonra 20 kilometre benim koştum.
20 kilometreydi.
Evet.
Evet.
Ve oradan geldikten sonra da böyle bahar mevsimi toplum vardı. Onlar giderken baba dedi ya böyle böyle dedi, ben dedi Kahramanmaraş'a koşa gideceğim 170 kilometre dedi.
Hı hı.
Akın kaç saatte tamamlanacak? 24. Ben dedim ya ben işte Caner'in dedesi maratonun delisiyim dedim ya ben de gideceğim bu yaştan sonra Akın dedim.
Bir daha söyle abi. Neydi?
Ben Caner'in dedesiyim, maratonun delisiyim.
<laughs>
Ben de gideceğim Akın seninle beraber dedim.
Kahramanmaraş Elbistan'a.
Evet.
Evet ve Akın'la beraber gittim.
Gittiniz.
Evet ve gittim.
Peki 174 kilometre sizi hiç korkutmadı mı?
170 kilometre abi. Tam
Hayır.
Ha.
170 kilometre
Hayır.
Ha.
gittik evet.
Aslında ama 24 saatte 65 yaşındaydım.
Tamam ama şimdi kaç yaşındaydınız o zaman? 65. Daha önce sporla ilgili bir durumunuz var mıydı?
Vallahi sporla ilgim çocuktan beri var da bu şekilde yani olduğunu bilmiyordum.
Köydesiniz ama değil mi?
Ben köyde olduğumuz için evet, evet, evet.
Spor falan yapmıyordunuz. Değerli izleyiciler, imkansız diye bir şey yoktur. Yani bugün Şakir amcam çok güzel ifade etti. Düşünebiliyor musunuz? Oğlunun yaptığı başarılardan gururlanıyor ve onunla beraber yarışlara katılıyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Bir hayal edin. 170 kilometrelik bir maratondan bahsediyoruz. Kahramanmaraş Elbistan'da ve ilk kez bu kadar uzun maraton ilk katıldığınız yerde değil mi bu kadar?
Evet, evet, evet.
Ve 29 saat boyunca durmaksızın bir koşu. Şakir amca, biz seni alkışlıyoruz.
Teşekkürler.
Maşallah sana baba oğul olarak.
Çiftçi çıldırdı, maraton koşuyor. Bir de arkasından baba oğula rakip oldu.
Çiftçi çılgın maraton koşuyor.
O da çıldırdı, o da koştu diye.
<laughs> Evet.
Ondan sonra ikimiz bir koşmaya başladık. Sonra dereceler aldık. Türkiye'nin pek çok yerine dereceler aldım.
Hı hı.
Hatta bunlar kazandım 113 tane madalya.
Evet.
Hatta şu Likya yolu yanlış yöne koştuğum 35 kilometre.
Ha, o hangisiydi, bu muydu?
Muğla Ölüdeniz'den Antalya Kemer'e koştum. Yine İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde 2015 yılında yılın sporcusu ödülünü aldım.
İşte yine en son yaptığın sanırım şu kare çok daha anlamlı.
Evet.
Çünkü Türkiye herkes seni tanıyordu ama bu programın daha başka oldu galiba.
Evet. Evet. Daha başka oldu. Tam 90 milyon izlendi. Buradan da Kenan İmirzalıoğlu'na, bana destek veren Beyazıt Öztürk'e, ondan sonra yine bunun yanı sıra Zahide Yetiş ablama, benim her zaman en büyük destekçi Esra Erol ablama, buradan kucak dolu İstanbul'da, Ankara'da bulunan tüm sanatçı dostlarıma ve başta sana Doğukan abi, hepinize çok teşekkür ederim.
Şimdi gelin hikayenin başladığı nokta, yani Akın'ın koşuculuğa başladığının anlattığı bir hikaye var. Gelin onu izleyelim şimdi. Akın'ım
Evet abi.
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi hikayenin başladığı yer, Akın Yeniçeri, koşan adam yapan hikayenin başladığı yer burası diye biliyorum.
Evet. Evet, burası.
Bir anlatır mısın kısaca?
Köyde böyle koşu falan şeyim yoktu.
Hı.
Böyle dedim bir gün. Askerde birinci oldum ama herkes anılarını anlattığı için ya koşarım ben dedim. Yok dediler ya, nereden koşacak dediler.
Hı hı.
Kendi aralarında çıkılır, inilir diye kendi aralarında tartışıyor.
Nereye çıkılacak?
Ağaçların oraya.
Ağaçların tepeye.
Onlar dedi evet inerim dedim.
11 dakikada çıkıp ineceksin.
Onlar dedi evet.
Oraya bir şişe koydular galiba.
Tabii şişe elimi verdiler şişeyi.
Ha.
Şişeyi oraya bırakıp geleceğim.
Evet.
Ağacın oraya.
Evet.
Şu evlerin, beyaz evlerin olduğu yere kadar onlar 3 dakika hesapladı.
Hı hı. Şu nokta.
Evet, ben 57 saniyede çıktım oraya.
Evet. Daha birinci dakikada oraya daha vardın.
57 oraya vardım. O gün hikaye başladı aslında. O gün hatta ilk defa koştuğum için bir anda buraya geldim, atıverdim kendimi. <laughs>
Ve şimdi yeni bir şey daha kattım buna.
Evet abi.
Bu koşuna Festival TV'de koşarak şehrimizi, kültürümüzü, folklorumuzu, tarihimizi, doğal güzelliklerimizi tanıtıyorsun.
Evet. Evet.
Banaz'ın en muhteşem köylerinden biri Corum Köyü'nün muhteşem yeşil doğal güzellikleri ve Banaz'ın yaylaları, tarihiyle beraber koşarak tanıtır mısın bize?
Tabii ki ne demiştik abi?
O zaman ne demiştik?
Ne demiştik? Geliyor yine maniler, geliyor ilkbahar ile yaz. Elimle çalarım, bizim sülalede çoktur çalan saz. Arkadaşlar gerçekten Uşak Banaz'ı görmek istiyorsanız bekliyor o güzelim sizi Yeşil Banaz.
O zaman haydi başla!
Ege'nin incisi sensin, şehirler öncüsü sensin. Ege'nin incisi sensin, şehirler öncüsü sensin. Güllerin goncası sensin, kurbanım ben uşağıma. Güllerin goncası sensin, kurbanım ben uşağıma. Havasına, sularına, kışlarına, baharına, aşıkların diyarına, kurbanım ben uşağıma. Yiğitlerin diyarına, kurbanım ben uşağıma.
Yeşil Banaz, muhteşem yaylaları ve doğal kaynaklarıyla mutlaka gelinesi yer. Hamamboğazı termal tesislerindeyiz ve muhteşem görüntülerle sizi baş başa bırakıyoruz.
Eybek'ten bir baksam sana, Gediz olup aksam sana. Eybek'ten bir baksam sana, Gediz olup aksam sana. Burcu burcu koksan bana, kurbanım ben uşağıma. Burcu burcu koksan bana, kurbanım ben uşağıma. Kilim dokur anaları, cirit oynar efeleri. Seymenleri, zeybekleri, kurbanım ben uşağıma. Seymenleri, zeybekleri, kurbanım ben uşağıma.
Merhaba. Rüzgar oldu mu? Eser ayaz. Murat Dağı'na bakarım, kışın her yer bembeyaz. Arkadaşlar gerçekten görmek isterseniz şu doğaya bakın. Yemyeşil bizim Banaz.
Banaz, Uşak merkeze 35 kilometre uzaklıkta. Yeşillikleri, yaylaları, doğal güzellikleri, özellikle termal turizmden de adını son zamanlarda söz ettiren en güzel ilçelerimizden bir tanesi. En yüksek dağ ilçemizin kuzeyinde bulunan Kütahya Gediz ilçesinde zirvesinde bulunan 2312 metre yüksekliğinde Murat Dağı'dır. Etekleri Banaz'ımıza bakmaktadır. Banaz'da yaylalarımız da gerçekten oldukça fazla. Yeşil Banaz demesinin sebebi de buradan geliyor belki de. Banaz Üzeyir Yaylası, Banaz Çokrağın Mesire Yeri, Banaz Murat Dağı, Banaz Evrendede Mesire Yeri, Banaz Anıt Ağacı mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Her bir karış toprağına, Muhammed sevdalı sana, kurbanım ben uşağıma.
Mutlaka Banaz'a gelmelisiniz.
Burkaza Murat Dağı'na, her bir karış toprağına, Muhammed sevdalı sana, kurbanım ben uşağıma. Efeler sevdalı sana, kurbanım ben uşağıma. Güzeller sevdalı sana, kurbanım ben uşağıma.